Ortalığı karıştırdın, kaç bakalım. Oğuz'la nasıl uğraştı bilmiyorsunuz. Şantaj mektupları yazdı. Benden soğuttu. Kaç bakalım. Sen de onlar gibi kaç. Ben ne yapacağım? Ablacığım.
Canım, bir tanem.
Kusura bakmayın yavrum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tahsin.
Ben Ferhunde.
Gelinimiz.
Memnun oldum.
Leyla kardeşim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçeri geçelim. Gerçekten hiç beklemiyorduk. Kusurumuza bakmayın.
Rica ederim.
Buyurun. Şöyle soldan. Buyurun. Buyurun lütfen.
Fikret, otursana yavrum.
Ayşe okulda mı?
Yukarıda. Ayşe! Ay heyecandan sesim çıkmıyor. Ayşe!
Dur ben çıkayım.
Gel, iner o gel. Otur yüzünü göreyim. Nasıl özledim bir bilsen.
Ayşe!
Böyle habersiz geldik ama elimizde boş.
Ne demek, ne demek? Siz geldiniz ya. Kızım geldi ya. Çok mutlu oldum.
Ne oldu Ferhunde abla?
Ayşe?
Ben geldim. <laughs> Canım benim, bir tanem.
Ablacığım.
Ayşe'cim.
Telefonda konuşamadım diye içimde kalmıştı vallahi. Bir daha kim bilir ne zaman arar diyordum. Konuştuğumuzda buradaydınız demek. Niye söylemedin kızım?
O zaman sürpriz olmazdı ki. Bir de acele ettiriyordun Hayriye anneyi. Gördünüz mü bakın iyi ki çıkmamışsınız.
Bir yere mi gidiyordunuz? Mani olduk.
Ah, o ne biçim söz canım?
Alışverişe gidecektik, bir şey değil. Yavrum.
Otur ablacığım, otur.
İyi misin sen?
Boşandım. Bitti. Ama tedavi oluyorum hala. İyiyim ama toparlanıyorum.
Geçmiş olsun.
Çok merak ediyorduk sizi. Yakışmışsınız birbirinize.
İşler nasıl Tahsin Bey?
Çok şükür.
Çiftçilik yapıyormuşsunuz.
Evet.
Tarlanız mı var yoksa bostan mı ekiyorsunuz?
Tarlalar, meyve bahçeleri falan var.
Oo.
Aynı zamanda kooperatifte de çalışıyor.
Maşallah maşallah.
Şevket ne zaman gelir?
Yoldadır, gelir birazdan.
Niye sordun? Kalkacak mısın hemen?
Hemen değil ama yolumuz uzun.
Ah, hayatta bırakmam. Kalacaksınız bu gece.
Kalamayız. Yani o niyetle gelmedik şimdi.
Öleceği deyip gitmek yok, bırakmayız.
Lütfen abla gitmeyin.
Çocuklar bekler.
Gel bakayım sen bana, gel.
Babaanneleri evdeymiş madem, kalın Fikret. Yarın gidersiniz, özledik yavrum ha.
Sen kal istersen. Ben dönerim.
Olmaz. Gerçekten çocuklar için dönmemiz lazım.
Bak şimdi.
Israr etme Hayriye. Herkesin bir düzeni var canım. Ama akşam yemeğini birlikte yiyeceğiz. Ona da hayır demek yok.
Tamam.
Ha şöyle.
Ben de yemeğe girişeyim. Ay kusura bakmayın, alışveriş yapmadık. Allah ne verdiyse.
Ne demek? Biz yabancı mıyız?
Ferhunde, Leyla. Hadi kızım mutfağa.
Ben de